Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir tavşan sahiplendik. Ee, arkadaşlar benim kuzenim e, bize getirdi bu tavşanı. Ee, adı arkadaşlar Karamel. İki adı var. Karamel ve Karamel ve Olaf arkadaşlar. Bazen Olaf diyoruz, bazen de Karamel diyoruz. Biliyorsunuz e, ben yakında bir kedi sahipleneceğim. Büyümesini bekliyoruz demiştim. E, dört haf beş dört haftalık olmuş arkadaşlar benim kedim. Biraz daha büyümesini bekliyoruz. Böyle anne sütünü biraz daha e, almasını istiyoruz. E, yavru e, normalde büyük kediler e, tavşan yiyormuş arkadaşlar. Yavru tavşanları sanırsam. Duyduğum e, bilgilerle alakalı. İşte yiyormuş e, ama benim kedim yavru e, yiyemez ve yani birlikte büyüdükleri için e, büyüyecekleri için e, sorun olmaz diye düşündüm. Zaten yavru, aa, hayır hayır her şeyi kemiriyor bu arada. Eğer alacaksanız bir tedbirli olun. Ee, öyle yani bir tavşan sahiplendik. Anlaşırlar diye düşünüyorum. Kedi ve zaten bu çok böyle bütün hayvan hayvanlarla iyi anlaşan bir şeymiş. Tavşan zaten. Tavşanlar genellikle öyle oluyor. Ama düşmanları var tabii ki de. Tilkiler vesaire şeyler. Ee, biz de neden olmasın dedik ve e, kuzenimden satın almadık tabii ki de, sahiplendik. Kedi taşıma kafesinin içine şu anlık e, bir ev yaptık arkadaşlar. Normalde bu kedim içindi. Ama kısmet bununmuş. Böyle üstünü açtık. E, balkonun kapısını da açtık. Arada çıkıyor, gidiyor, nefes alıyor. Böyle birkaç tane havuç doğradım. Bir de böyle tüm var. Bütün şeyleri ıslatıyor. Bir de hep ıslak olunca eli böyle sirkiniyor arkadaşlar. Kedilerde de var. Kulakları uzun. Asla böyle onu böyle çok da sevmiyoruz. Böyle sıkmıyoruz. İstiyor evde geziyor. İstiyor işte dışarıda. Hemen tuvaletini sizlere gösteriyorum. Göstermek istemezdim ama merak edenleriniz var arkadaşlar. Şöyle küçük küçük ıı, böyle. Şu an balkonda. Böyle arkadaşlar <laughs> küçük küçük. Size tabii ki de göstermek istemezdim ama e, çok merak ediyorsunuz işte tavşanın şeyi, e, dışkısı falan falan falan. Çok merak ediyorsunuz. Benim arkadaşlarım daha doğrusu. Bu şekilde bir tavşan sahiplendik.
Çok tatlı bir tavşan bu ya. Çok akıllı. Ee, bakalım kaçta uyanacak arkadaşlar. Ona göre bilgileri vereceğim. Bak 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 bak. <laughs> Sevince böyle kulaklarını arkaya atıyor. <laughs> Bak yine ayakları ıslandı ya. O yüzden bazen tabii ki de böyle balkona zaten istediği zaman çıkıyor arkadaşlar. Ee, siz her zaman da havuç falan yedirmeyin arkadaşlar. Farklı yiyecekler de verin. Biz yani bu bu tavşan yani e, havuçtan fazla marulu seviyor. Gerçekten bu böyle bir tavşan. Beyaz bir renkte yavru bir tavşan. Şurasında da böyle kahverengi bir çizgi var. Çok tatlı, gözlerine bakın. Ay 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 gel. <laughs> Burada da suyu var. O şekilde yani arkadaşlar. Sonra daha çok bilgi vereceğim. Ee, marul verdik. Salatalık verdik. Ama en çok marul yedim. Ee, o şekilde yani. Bakalım kaçta kalkacak bu minik tavşancık. Neyse o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.